N B A draftları her sezon başında heyecanla takip edilir. İki turda toplamda altmış oyuncu seçiliyor ve hepimiz yeni yılda, yeni sezonda N B A'ye girecek yeni yıldızları bekliyoruz. Tabi bazı yıllar bu draftlar daha iyi oluyor. Bir sürü yıldız oyuncu çıkıyor. Bazı yıllarda koca draft klasında sadece bir tane All-Star çıkıyor. Yıllardır tartışılan bir şey var. En iyi draft class hangisi? Kimi seksen dört draftı der, kimi doksan altı draftı, kimi de iki bin üç draftı der. Bugün bu soruya bir cevap arıyoruz. N B A'nin en iyi draftlarını lige koyuyorum ve kim şampiyon olacak hep birlikte göreceğiz. Önce size takımları göstererek başlayayım. Bu doksan dokuz draftı takımı Baron Davis, Manu Ginobili, Ron Artest, Richard Hamilton, Steve Francis, Shawn Marion, böyle çok tepe süperstar yok burada ama toplamda dokuz tane All-Star çıkıyor bu drafttan. Jason Terry'ler, Kirilenko'lar vesaire aşağı indikçe de görüyoruz. Corey Maggette, Wally Szczerbiak. Her takımda kimler var tek tek söylemeyeceğim ama burada size göstereceğim. Siz de durup takımlara bakabilirsiniz. doksan altı draft klası ki bazılarına göre en iyi draft budur. Kobe, Allen Iverson, Steve Nash ve Ray Allen. Tepe dörtlü inanılmaz. Kobe belki tarihin en iyi üç beş oyuncusundan biri. Allen Iverson prime'ında birçok şeyi değiştirdi.
Iverson üçlük geliyor.
Basketbolun en büyük ikonlarından. Steve Nash desen iki sene üst üste M V P oldu ki onu bir de Kobe Bryant'a sormak lazım. Ray Allen var. N B A finaller tarihinin en kritik şutlarından birini sokmuş, imza bırakmış bir oyuncu. Jermaine O'Neal, Peja Stojakovic gibi iyi rol oyuncuları da var. Böyle aşağı iniyorum hızlı hızlı siz de görün diye. Tabi sona doğru Marcus Camby ve Derek Fisher. Biraz düşük overall'lı oyuncular. Bazı draftlar o kadar da derin olmuyor. doksan sekiz draftı, bak bu draft da iyilerden biri. Nowitzki, Vince Carter, Paul Pierce. Siz bu takımlara baktıktan sonra favorileriniz hangisi yorumlarda belirtin. Videonun sonunda bakarız hangisi N B A şampiyonu olmuş. Bakalım favoriniz şampiyon olabilecek mi? Bir de belirtmek istediğim bir şey var. Bu kadroları oluşturmak saatlerimi aldı. üç saat dört saat buna uğraştım. Tek tek bu draftları araştırıp oyundaki takımlara yerleştirdim. Siz de bu emeğin karşısında bir beğeni atarsınız diye düşünüyorum. doksan sekiz draftından bahsediyorduk. Dirk Nowitzki'li, Vince Carter'lı, Paul Pierce'lı bir draft class ama, e, geri kalan oyuncular o kadar da iyi değil tabii ki. Burada da yetmiş iki overall'lık Michael Olowokandi ile bitiriyoruz ki doksan sekiz draftının birinci sıra seçimi Olowokandi ama birinci sıra seçimlerinin bir kısmının patladığını görüyoruz N B A'de. iki bin üç draftı benim favorilerimden biri. Zaten tepedeki dört isme bakınca anlatıyor her şeyi. LeBron James var, Dwyane Wade var, Carmelo var ve Chris Bosh var. iki bin üç draftta N B A'deki birçok şeyi değiştirdi. David West, Chris Kaman, Kyle Korver gibi iyi rol oyuncuları da çıktı. Ama çok derin bir draft olmadığı için işte sona doğru Mo Williams'lar, Boris Diaw'lar ki Boris Diaw benim çok beğendiğim bir oyuncudur. Kirk Hinrich, Zaza Pachulia, Barbosa gibi oyuncular var. Barbosa da benim çok beğendiğim bir oyuncudur aslında. iki bin bir draftı bu pek iyi draftlardan biri değil. Tony Parker, Arenas, Zach Randolph, Pau Gasol, Joe Johnson, Jason Richardson. Aslında iyi draftmış ya, şimdi bakınca anladım. Gerald Wallace, Richard Jefferson, Tyson Chandler ve her şeyden çok daha önemlisi Mehmet Okur da iki bin birde draft oldu. Shane Battier gibi iyi bir rol oyuncusu çıkardılar. Kwame Brown, bu da bu draftın birinci sıra seçimi ama hiçbir zaman beklentileri karşılayamadı. iki bin sekiz draftı, ah be ah be, Derrick Rose, Russell Westbrook, Kevin Love, DeAndre Jordan, Goran Dragic, Danilo Gallinari. Benim en sevdiğim oyunculardan ikisi burada. Goran Dragic ve Danilo Gallinari ve birçoğunuzun da en sevdiği iki oyuncu burada diye tahmin ediyorum. Derrick Rose ve Russell Westbrook. Ömer Aşık'ı da buraya koydum. Ömer Aşık da iki bin sekizde seçildi. Türklere biraz torpil geçtim. Yalan yok. iki bin dokuz draftı Stephen Curry. Bak bu draft çok iyi ama bu draftın bir arızası var. Siz de görünce fark ediyorsunuzdur. Stephen Curry, James Harden, Griffin, DeRozan, Jrue Holiday, Jeff Teague, Brandon Jennings, Tyreke Evans ki iki bin dokuzun yılın çaylağı o seçilmişti. Yani buraya bakınca arızayı görüyorsunuzdur. Bu takımın uzunu yok. iki bin dokuz draftındaki en iyi uzun Jordan Hill. Lakers'ta birkaç sezon enerji vermişti vesaire ama hiçbir zaman o kadar iyi bir oyuncu olmadı. Ve Hasheem Thabeet bu kadar adam arasından ikinci sırada seçildi. Çünkü uzunun olmadığı bir draft class ve Hasheem Thabeet gelecek vadeden böyle fizikli, kolları çok uzun bir uzundu ama yani Stephen Curry, James Harden'ı es geçip Hasheem Thabeet almak da farklı bir kafanın ürünü. iki bin on yedi draftı daha yakın zaman Jayson Tatum, Donovan Mitchell, De'Aaron Fox, Bam Adebayo, böyle All-Star isimler var. Lauri Markkanen de var. Çok iyi rol oyuncuları var. Derrick White gibi, O G Anunoby, Jarrett Allen ve Josh Hart gibi. Malik Monk bu sene muhtemelen yılın altıncı adamı olacak. Dillon Brooks bence iyi bir rol oyuncusu. Geniş bir draft bu. Yani zayıf oyuncu bulundurmuyor. Diğer draftlarda zayıf oyuncular gördük ama bu draftta zayıf bir oyuncu görmedim. Bu simülasyonda şampiyon olma şansını yüksek gördüğüm takımlardan biri. iki bin on dokuz draftı. Videoyu küçük bir duyuru için bölüyorum. YouTube'a geri döndüğümüz gibi artık canlı yayınlara da geri dönüyoruz. Yalnız küçük bir değişiklik olacak. Eskiden Twitch'te yaptığımız canlı yayınları artık Kick'te yapacağız. Linki buraya ve açıklama kısmına koyuyorum. Kick'teki yeni kanalımızı şimdiden takip edebilirsin. Bu akşam saat dokuzda N B A playoff'larını konuştuğumuz ve simüle ettiğimiz bir yayın yapacağız. Hepinizi bu akşam saat dokuzda Kick'e bekliyorum. iki bin on dokuz draftı da iyi isimler çıkardı. Ja Morant ve Zion Williamson. O zamanlar Ja Morant'ten ziyade Zion ve R J Barrett kim bir gidecek kim iki gidecek konuşuluyordu. Ama diğer oyunculara da baktığımızda Darius Garland gibi, Tyler Herro gibi sağlam oyunculara sahip bir draft. İşte Coby White mesela bu sene inanılmaz bir yükseliş yaptı. Rui Hachimura burada iyi bir sezon geçiriyor. Ama işte dibe doğru Jordan Poole'lar, Brandon Clarke'lar vesaire var. iki bin on sekiz benim diğer favori draftım da bu. iki bin üç ya da iki bin on sekizin kazanacağını düşünüyorum. Şimdiden söyleyeyim. Luka Doncic burada, Shai Gilgeous-Alexander, Jalen Brunson ve Trae Young. En kötü yanı en iyi dört oyuncusunun da point guard olması ama Luka Doncic'i üç numaraya atarsın. Shai Gilgeous-Alexander'ı iki numaraya atarsın. Yani muhtemelen böyle yapacaklar. Ben Otomatik bir şekilde ayarlatacağım kadroları ama aklı olan böyle yapar. Jaren Jackson yılın savunmacısıydı. DeAndre Ayton pek bekleneni karşılayamadı. Bu draftın birinci sıra seçimi. Anfernee Simons, Michael Porter, Mikal Bridges. Bu draft class'ında da zayıf bir oyuncu yok. En kötü oyuncuları Miles Bridges, işte Robert Williams diyebilirsiniz. Zayıf bir oyuncunun olmadığı bir draft class. iki bin on dört draftı zaten tepe ikiliye bakın. Joel Embiid, Nikola Jokic. Bir sene bir M V P olur, bir sene diğer M V P olur. Tepe ikilisi çok güçlü bir draft ama aşağılara inince Zach LaVine'ler, Randle'lar, Aaron Gordon'lar tepe ikili kadar iyi olmayan bir draft. Marcus Smart, Bogdanovic, Dante Exum gibi oyuncular var. Açıkçası çok başarılı olmasını beklediğim bir takım değil iki bin on dört. iki bin on altı draftı Domantas Sabonis, Domantas Sabonis, Jamal Murray, Pascal Siakam, Brandon Ingram, yine Ben Simmons da burada ki oyuncuların prime halini aldım, zaten görmüşsünüzdür. Ben Simmons'ın da prime hali seksen altı overall. Yine bol All-Star çıkaran bir draft olmuş ama bunun da başarılı olmasını düşünmüyorum. Furkan Korkmaz demiştim. Türklere biraz torpil geçtim diye Furkan Korkmaz'ı da koyduk iki bin on altı draftına. iki bin on bir draftı sürpriz yaratabilecek draftlardan biri. Kyrie, Kawhi, Klay Thompson ve Jimmy Butler. Bunlar birbirini tamamlayabilecek oyuncular olarak düşünüyorum. dört tane doksan üzeri oyuncuları var ve hepsi aynı anda sahada kalabilir aslında. Jimmy Butler'ı dört numaraya atarsın ya da Kawhi Leonard'ı dört numaraya atarsın. Hepsi aynı anda sahada kalabilir. Isaiah Thomas var. Boston Celtics Isaiah aldık burada. O bir sezon inanılmazdı. Bundan sonra biraz düşüyor. Kenneth Faried var ki Kenneth Faried iki bin on iki olimpiyatlarında inanılmazdı. Çok iyi bir iki senesi var. The Manimal Kenneth Faried'in.
Oscar Robertson, the Big O.
Kariyeri çok kısa sürdü. Kadronun geri kalanı da böyle. iki bin yirmi bir draftı Türklere burada torpil geçmedim. Çünkü bu draftın en iyi üç oyuncusundan biri Alperen Şengün. Evan Mobley, Jalen Green ki ben iki bin yirmi bir draftını redraft etmiştim. Yani tekrardan hangi oyuncu kaçıncı sıradan gider kendi görüşüme göre bunu sıralamıştım. Jalen Green'i orada çok düşüklere koydum. Bu videoda ben askerdeyken yayınlanmıştı. onuncu sırada da Jalen Green var. Gerçekte ikinci sıradan gitmişti. Pek fazla sevilmiyor buralarda ama geri kalan oyuncular arasında en potansiyellisini o olarak gördüm. Jalen Green ben askerdeyken inanılmaz otuzlar kırklar atmaya başlamış. Enteresan bir oyuncu olmuş. Orada da hakkını bari burada teslim edeyim. Cade Cunningham, Scottie Barnes vesaire vesaire takımı görüyorsunuz zaten. seksen dört draftı ki bazılarına göre en iyi draft bu. Michael Jordan'ın üçüncü sıradan seçildiği draft. Hakeem Olajuwon birinci sıradan gitmişti. John Stockton'ı çıkarmış. Charles Barkley gibi bir M V P çıkarmış. Kevin Willis gibi yüz yıl basketbol oynayan bir oyuncu çıkarmış. Oscar Schmidt'i de aldım burada. N B A'de oynamamış ama basketbol tarihinin en çok sayı atan oyuncusuydu. LeBron James onun rekorunu da geçti ama N B A'de oynamadan N B A Hall of Fame'ine girmiş bir oyuncu. Sam Bowie var. Michael Jordan'ın üzerinden seçilmiş. Yani muhtemelen çok pişmanlardır bunu seçtiklerine. Sakatlıklar yüzünden bitik bir kariyer. Rick Carlisle var. Koçtur. Koçların koçudur. Ve Jerome Kersey var. Yani derinlik olarak çok iyi gelmeyebilir gözünüze ama tepe oyuncular olarak inanılmaz. iki tane doksan dokuz, iki tane doksan yedi var zaten. N B A'nin asist ve top çalma kralı. Michael Jordan'a zaten bir şey demeye gerek yok. İki şampiyonluğu olan N B A'nin en iyi üç uzunundan biri. Charles Barkley yüzüğü olmasa da M V P olmuş. En iyi işte üç dört dört numaradan biridir o da. seksen dört draftı gayet güçlü. seksen beş draftı hemen bir sonraki sene, o zaman da Karl Malone geliyor. Bu adama bu kanalda çok fazla yer vermeyi sevmem. O yüzden hızlı geçiyorum. Patrick Ewing var, Chris Mullin var, Joe Dumars, Arvydas Sabonis. İyi bir draft bu da. Detlef Schrempf'ler, Charles Oakley'ler vesaire. Spud Webb gibi bir bücür var. <laughs> Ve Bill Wennington var. altmış sekiz overall'lı bir oyuncu. O kadar adam bulamadım ki gittim bunu koydum. Michael Jordan şampiyonken takım arkadaşıydı en azından. Muhabbeti iyidir belki. Evet, kadroları gösterdim. Bu kadrolarda es geçtiğim oyuncular olabilir. Yani gerçekten o kadar uzun sürdü ki gözden kaçırmış olabilirim. Burada sekiz tane Doğu Konferansı'nda, sekiz tane de Batı Konferansı'nda draft takımımız var. Toplamda on altı tane. Muhtemelen hepsi playoff yapacak. Diğer takımları çok güçsüzleştirdim. Yani bizim için önemli olan playoff'larda bu draftlardan ön plana hangisi çıkacak? Bunu görmek istiyoruz. O yüzden sezon sonuna kadar gidiyoruz. Evet, sezon sonuna geliyoruz. Bakalım M V P kim olacak? O kadar yıldız içinden. M V P'miz geliyor ve ne? Terrence Ross. <laughs> Terrence Ross M V P oluyor. Diğer takımları güçsüzleştirmiştim dedim. E tabi adam bütün topları o atıyor. otuz beş sayı, otuz dört buçuk rebound. Enteresan bir şey gördük. Yılın altıncı adamı Nikola Jokic oluyor. yirmi üç sayı, on bir rebound, dokuz asistle neredeyse triple double ortalaması. Joel Embiid Nikola Jokic'i kesmiş. Buradan bunu görüyoruz. Terrence Ross yılın savunmacısı da oluyor. Diğer takımları da göstereceğim size. Alperen Şengün en çok gelişme kaydeden oyuncu iki bin yirmi bir draftından. Bak zaten All N B A birinci takım full böyle, e, bizim draft class'lardan Terrence Ross sırı-, sıyrılmış oradan. Burada All N B A birinci takımda iki tane seksen dört draftından oyuncu var. Michael Jordan ve Charles Barkley. Göze onlar çarpıyor. All N B A ikinci takımında da iki bin üç draftı dominasyonu Wade ve LeBron. All N B A takımları böyle. Savunma takımlarını da geçelim ya. Sadece Terrence Ross girmiş araya. Şimdi diğer takımları da göstereyim böyle. Diğer takımları full böyle kırk overall'lık oyuncularla doldurdum. Ama Terrence Ross'la imzalamış Milwaukee Bucks ve Terrence Ross'u M V P yapmış. Baksana diğer takımlarda full kırk overall'lık oyuncular. Enteresan bir hikaye olmuş. Burada tabii ki bizim draft takımları kazanacaktır. Ben Simulate Playing diyorum ve asıl eşleşmelere geçiyoruz. doksan dokuz draftı benim favorilerimden biri.
twelve seconds left in the final.
iki bin on sekiz draftını Luka Doncic'le Trae Young'lı draft klası dört sıfır geçiyor.
Here's Francis. Low.
Hiç zorlanmıyor. Elton Brand smaçla bitiriyor ve ilk turda benim için bir sürpriz doksan dokuz draft klası terlemeden tur atlıyor.
And he comes up strong. That gives him a double-double in this one. Love watching Brand throwdown. They
Manu Ginobili'nin son maçta otuz sayı, altı rebound, sekiz asisti var. Luka Doncic de elinden geleni yapmış ama yetmemiş. Son bir dakika on yedi saniye. iki bin sekiz draftı Derrick Rose'lu, Russell Westbrook'lu o draft.
one seventeen left to play here in the quarter.
Bu maçı kazanırsa iki bin bir draftını süpürecekler ama dört sayı gerideler.
Here's Sutherland. Five for ten into that bucket.
Bakalım kazanabilecekler mi?
And the shot.
Top Derrick Rose'da.
Just that's
Derrick Rose Tony Parker'ın üzerine gidecek gibi duruyor. Derrick Rose hiç onun şutu değildir.
Jordan is out there with the two.
Üçlüğünü yolladı, isabetli.
Then there's Russell Westbrook.
Derrick Rose ondan beklenmedik bir şey yaptı.
And it's low position. So much variety on that shot.
Yani Prime Derrick Rose gitse Tony Parker'ı çembere soksa tamam ama bu üçlük biraz fazla oldu.
What a bucket. Doesn't it? Good job, young fella. What a game.
Bakalım Tony Parker'ın verecek bir cevabı var mı?
Carter kicks to Johnson.
Yok. Hemen Clutch'ta en güvenilir oyuncu I S O Joe'ya gitti. Joe Johnson üçlüğünü yolladı, isabetsiz. Russell Westbrook rebound'u aldı ve şimdi süpürme şansı. Derrick Rose çembere gidiyor. Spinini attı. Turnikesi Derrick Rose bunu kaçırdı. Jason Richardson hiç frene basmıyor iki bin bir takımı. Tony Parker pasını verdi Zach Randolph'a. Tony Parker Goran Dragic mi onun üzerine gitti. O da kaçırdı. Goran Dragic rebound'u aldı. iki bin sekiz draftı burada bir sayıya ulaşırsa artık süpürecek diyebiliriz ve Derrick Rose'un asisti, DeAndre Jordan smacı. Son on beş saniyeye önde giriyorlar. iki bin sekiz draftına bir savunma lazım burada. Arenas'ta top. Arenas süreyi eritiyor. Perdelerden çıkan bir Tony Parker var. Arenas ona bakmadı. Arenas kendi şutuna gitti. Gilbert Arenas isabetli. Agent Zero öne geçiriyor ve süpürülmeyeceğiz diyor. Bakalım Derrick Rose, Russell Westbrook ve ekibinin söyleyecek son bir sözü var mı? Derrick Rose topu istiyor. Derrick Rose üç saniye, iki saniye Tony Parker'ın üzerinden Derrick Rose üçlüğünü yolladı. Derrick Rose. Derrick Rose süpürüyoruz diyor. Derrick Rose neler gösterdi bize. İki tane inanılmaz üçlük. Burada tekrardan izleyeceğiz. iki bin sekiz draftının favori haline getiren bir performans geldi Derrick Rose'dan. Derrick Rose böyle oynayacaksa iki bin sekizin şampiyonluk şansı hiç az değil. iki bin bir draftına veda ediyoruz. Michael Jordan ve seksen dört draftı. Onlar da çok rahat bir şekilde bir üst tura çıkıyorlar dört sıfırla birlikte. Alperen Şengün ilk turda elendi ama daha genç. Daha çok yolu var. iki bin yirmi bir draftının daha çok yolu var. O oyuncular gelişecek ileride ama bu sene Michael Jordan'a tosladılar. İlk turda iki iyi takımın eşleşmesi iki bin dokuz draftı ve doksan altı draftı. doksan altı draftı çok güçlü iki bin dokuz draftına göre. iki bin dokuz draftının da guardları çok iyi. Ama doksan altı draftı üç sıfır önde. Stephen Curry'nin şimdi söyleyecek son bir sözü var mı? Stephen Curry Steve Nash'in üzerine gitti. Fake'ini gösterdi, zıplattı. Jrue Holiday'de top. Kobe'nin üzerinden oynaması çok akıllıca değil ama Jrue Holiday üçlü isabetli. Stephen Curry ve ekibi burada süpürülmemek için ellerinden geleni yapacaklar. Ama Michael Jordan ilk turu süpürerek geçmişken Kobe Bryant da tabii ki bundan aşağısına razı olmayacaktır. Kobe süreyi eritiyor. Steve Nash'i perdelerden çıkardı ama bildiğimiz Kobe'ye pas vermeyecek tabii ki. Kendi kullanacak. Kobe üçlüğüne gitti. Kobe fade ve üçlüğü kaçırdı. Jermaine O'Neal rebound aldı. Niye dışarı çıktı bilmiyorum. Steve Nash, Steve Nash bir game winner daha izletti bize. Jermaine O'Neal orada rebound aldı. Ki iki bin dokuz takımının en büyük sorunlarından biri buydu zaten. Uzunları yoktu. beş numarada Blake Griffin oynatıyorlar. Steve Nash Stephen Curry'nin üzerinden üçlüğünü yolluyor ve doksan altı draftı bir üst tura çıkıyor. seksen beş draftı dördüncü maçta yüz elli üç sayı atarak bir üst tura çıkıyor. Onlar da süpürüyor iki bin on dokuz draftına. Bu daha yakın zamandaki draftlar, tabi bu oyuncuların daha prime'ını görmedik. Yani Zion Williamson mesela kim bilir ne kadar daha iyi olacak ileride ya da iki bin yirmi bir draftı için de öyleydi. O yüzden biraz dezavantajlılar. İlerideki senelerde prime'larını da göreceğiz. Bu arada yani yüz elli beşinci sayıyı atmaya gerek var mıydı?
seksen beş draftı çok sevdiğim, çok eğlenceli bir draft değil. Umarım bir sonraki turda elenecekler. LeBron ve kankileri de Jayson Tatum'lu, De'Aaron Fox'lu o draft class'ı, Donovan Mitchell'ı da görüyoruz. Bu iyi draft class'la eşleşti. LeBron ve iki bin üç draftı onları süpüremedi ama beşinci maçta dört bir ile birlikte rahat bir şekilde üst tura çıkıyorlar. iki bin on bir draftı favorilerimden biri. Ben de herkese favorim dedim bu videoda ama burada dört iki ile birlikte altıncı maçta bir üst tura çıkıyorlar. Kyrie Irving, Kawhi Leonard, Klay Thompson kadrosu ilk turdan elenmeyecekti zaten. iki bin on dört draftı doksan sekiz draftı karşısında üç iki önde. Bakalım doksan sekiz draftı yedinci maça taşıyabilecek mi? Joel Embiid ve Nikola Jokic'i aynı anda sahada görüyoruz. Hatta Nurkic de oyunda. Ama doksan sekiz draftı tecrübesini ortaya koyuyor ve Al Harrington'dan turnike geldi. Şimdi Jokic'i bench'te görüyoruz. Sadece Embiid sahada. Julius Randle topu oyuna sokacak. Tabii ki Jokic ve Embiid burada bitirmek istiyor seriyi ama Dirk Nowitzki yedinci maça götürmekte ısrarcı. Joel Embiid Nowitzki'nin üzerinden Nowitzki mesela harika bir savunma yaptı. Embiid yine kaçırdı. Nowitzki bu sefer savunamadı ama Embiid orada üçte bir ile üçüncü de atabildi ancak Nowitzki'nin üzerinden. Faul düdüğü olmayınca Joel Embiid deriz ona da. Nowitzki topu oyuna soktu. Jason Williams'a faul var. Jason Williams burada ikide iki atarsa artık büyük bir avantaj onları bekliyor. Jason Williams ikide ikisini atıyor ve yedinci maça gidiyoruz. Erken mi konuştum? Julius Randle üçlüğü isabetli. Biraz erken mi konuştum acaba? Denver'ın molası yok. Julius Randle'la topu getiriyorlar. Pasını verdi. Zach LaVine el üzeri üçlüğünü yolladı. Zach LaVine. Dallas'ın da molası yok. Jason Williams tam sağa yolladı. Jason Williams uzatmaya gidiyoruz. Ben böyle ama biraz erken konuşmayı seviyorum. Ne zaman bir şey desem hep tersinin olduğunu görüyoruz bu kanalda. Uzatmada son otuz yedi saniye beraberlik var. yedinci maça mı gidiyoruz? Seri burada mı bitiyor? Jerami Grant birebirini oynuyor Jerami Grant. Jerami Grant bacak arası bacak arası yapıp duruyor. Ne yapıyorsun Jerami Grant? Ne yapıyorsun? Nowitzki reboundu aldı. Larry Hughes. Larry Hughes bence Nowitzki'ye verin de şu tek ayak şutuyla size maçı kazandırsın ya. Bak Jerami Grant'le eşleşiyor. Köşede Nowitzki. Jason Williams Joel Embiid eşleşmesi de iyi. Jason Williams oradan bir şeyler çıkarabilir. Jason Williams pasını verdi köşeye Nowitzki'ye. Nowitzki fake'ini gösterdi. El üzeri üçlü isabetsiz. Galiba bir uzatmaya daha gidiyoruz. Bir saniyede sayı çıkarabilecek bir set oynayacaklarını düşünmüyorum. Genelde A I bu konuda zayıf. Jerami Grant pasını verdi. Larry Hughes topu çaldı. Tam sağ yolladı. İsabetsiz bir uzatma daha. İkinci uzatmada artık Nowitzki'nin ekibi yedinci maça taşıyoruz diyor. Vince Carter, Jason Williams'la birlikte. Bakalım yedinci maç bize ne gösterecek. Nowitzki diyorum ama Paul Pierce otuz sekiz on bir dokuz yapmış. Galiba bundan sonra Paul Pierce'ın ekibi diyeceğim doksan sekiz draftına. Ve yedinci maça götüren Paul Pierce ve ekibi yedinci maçı da kazanıyor. Geriden gelip Bir üst tura çıkıyorlar. Yine erken konuşmuş olmam herhalde değil mi? beş sayıdan da buradan maç dönmez. Al Harrington topu çıkarırsa maçı artık kazandı diyeceğim. doksan sekiz draftta kazandılar. Evet, ikinci tur eşleşmeleri belli oldu. Burada seksen beş draftı Derrick Rose ve Russell Westbrook'a karşı. Burada tarafımız belli. Derrick Rose'cuyuz, Russell Westbrook'cuyuz burada. doksan sekiz draftı doksan altı draftına karşı burada efsaneler karşı karşıya geliyor. Allen Iverson, Steve Nash, Kobe Bryant karşısında Vince Carter, Paul Pierce ve Dirk Nowitzki var. İnanılmaz bir seri olacağına eminim. Bir yedinci maç daha görebiliriz burada. seksen dört draftı doksan dokuz draftına karşı Michael Jordan ve Hakeem Olajuwon. Tabi burada Charles Barkley'i de kenarda bırakmak ayıp olur. John Stockton da var. seksen dört draftı çok iyi ya. Karşısında çok iyi rol oyuncuları ama belli bir süperstarı olmayan doksan dokuz draftı dokuz All-Star çıkardı demiştim. Bakalım derin kadro mu kazanacak yoksa yıldız gücü mü kazanacak? Ve son olarak iki bin üç iki bin on bire karşı LeBron, Dwyane Wade, Chris Bosh ve Carmelo Anthony karşısında Kyrie, Klay, Jimmy Butler ve Kawhi Leonard var. Kyrie Irving LeBron'a karşı. Hatta Kawhi Leonard LeBron'a karşı. Kawhi Leonard LeBron stopper olarak biliniyordu ki büyük bir yalan, haberiniz olsun.
James pulls up, puts it in.
Chalmers screening for James.
Bakalım burada gerçekten durdurabilecek mi? iki bin üç draftı zorlanmadı. LeBron James'i Kawhi Leonard, Jimmy Butler durduramadı ve dört maçta süpürüyor LeBron James. LeBronto efsanesi devam ediyor. LeBron Toronto'yu süpürmesiyle zaten bilinen bir oyuncu. Burada da geleneği bozmadı LeBron ve Toronto'yu tekrardan süpürdü. Son maçta da otuz bir sayısını atmış LeBron. Toronto görünce karşısında dayanamıyor bu adam. Kobe Bryant da beşinci maçta Dirk Nowitzki ve ekibini mağlup ediyor ve ilk turu dört sıfır geçtikten sonra dört bir ile geçerek konferans finaline rahat bir şekilde ulaşıyor. Yapma Derrick Rose, yapma Russell Westbrook. beşinci maçta seksen beş draftı bu iğrenç takım Karl Malone'lu Patrick Ewing'li takım bir üst tura çıkıyor. Umarım burada bu takımı Kobe Bryant eleyecek konferans finalinde ve finale çıkmalarına izin vermeyecek. Kobe sendeyiz artık. Michael Jordan altıncı maçta eliyor ve o da adını konferans finaline yazdırıyor. Konferans finalinde Michael Jordan, LeBron James bin dokuz yüz seksen dört iki bin üç kapışması var. Bakalım kim kazanacak? Kim finale çıkacak? Oradan çıkanın da Kobe ile finalde oynayacağını düşünmek gerçekten güzel bir yere gidiyoruz. Bak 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 şu eşleşmelere bak. Michael Jordan LeBron James'e karşı. Hakeem Olajuwon, Chris Bosh, Carmelo, Dwyane Wade. Burada John Stockton var, Charles Barkley var. İnanılmaz iki takımın eşleşmesi. Buradan çıkan şampiyon olacak bence. Ama tabii Kobe'nin takımını da hafife almamak gerek. Steve Nash, Kobe, Peja, Allen Iverson geliyor kenardan. Ray Allen geliyor. Ray Allen'ı unutmuştum bile. Şurada seksen beş draftını süpür de rahatlayalım Kobe ya. Hayır ya. Hayır. Yapma Kobe ya. Burada güzel bir hikaye yaratacaktık. İşte Michael Jordan ve LeBron yenen Kobe ile oynuyor gibi bir hikayemiz olacaktı. Ama seksen beş draftı ona karşı o kadar nefret olmasına rağmen tamamen benim tarafımdan finale kadar geldi. seksen beş draftı beni kudurtmaya devam ediyor. Kobe sabaha kadar at onu. Eğlendin. beşinci maçta dört bir eliyor. Karl Malone, Patrick Ewing ve arkadaşları. Michael Jordan da altıncı maçta LeBron'u eliyor ve finale çıkıyor. Michael Jordan Karl Malone finali. Bunu gerçekte izledik ve kazanan hep Jordan oluyor. Keşke ama bu Jordan LeBron konferans finali yedinci maça taşınsaydı. Artık benim favorim belli. Her zaman Karl Malone'un karşısında kim varsa onu destekledim. Jordan'cıyız bu seride. Finalde Michael Jordan ve bin dokuz yüz seksen dört en iyi draft klası olduğunu gösterecektir. seksen dört ve seksen beş draftı. İki tane peş peşe draft class. Burada en iyilerin arasından sıyrıldılar ve finale çıktılar. Biri Kobe Bryant ve draftını yendi. Diğeri de LeBron James ve draftını yendi. Burada enteresan bir hikaye daha var. John Stockton Karl Malone'a karşı hep birlikte oynadılar. Karl Malone Lakers'a kaçmadan önce tabi. Bu sefer karşı karşıyalar N B A finallerinde. Yani gerçekten olanlara inanamıyorum. Karl Malone finalde Michael Jordan'ı süpürüyor tek başına. John Stockton, Michael Jordan üst üste koyup süpürüyor ve birazdan bu adamın kupa kaldırışını izleyeceğiz. Sürekli karşısında oldum. Ne kadar karşısında olursam olayım hakkını teslim etmem lazım. Vura vura geldiler. Herkesi yendiler. En iyi draft class olmayı hak ettiler. bin dokuz yüz seksen beş draftı. Abi özür diliyorum. Ben size inanmadım. Sizmişsiniz. Tamam sensin. Desteklemedim. Hep karşısında durdum ama bir yere kadar. Bir yere kadar. Bükemediğin bileği de öpeceksin. Karl Malone burada kupayı kaldırıyor. Hak edilmiş bir kupa. Hiçbir şey diyemeyiz. Keşke böyle olmasaydı. Keşke Michael Jordan'ın ellerinde kalksaydı ama Karl Malone finaller M V P'sini de alıyor. Patrick Ewing'e de kupayı teslim etmiş. Pis adam ya. Şu pis adamdan şampiyonluk izledik. Karl Malone on yedi nokta sekiz sayı ortalamayla oynamış playoff'ları ki bu on yedi onun için büyük bir sayı. Genelde on beş on altılar tercihidir ama burada on yedi nokta sekiz atmış. Diyecek bir şey yok. Karl Malone videoyu bitirdi. Evet, büyük bir emek harcadığımız videonun sonuna geldik. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa ve bu tarz önerilerin de varsa yorumlarda belirtebilirsin. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.